Rusya ve Çin'in koronavirüs aşısında korkutan tehlike. Koronavirüs salgını tüm dünyayı etkisi altında tutmaya devam ediyor. Kovid on dokuz vaka ve ölüm sayıları artmaya devam ederken yaklaşan kış ayları salgında ikinci dalga endişelerini artırıyor. Dünyanın gözü kulağı virüsü yenebilecek bir aşı haberinde. Rusya ve Çin koronavirüs aşısı geliştirdiklerini iddia etmiş, dünya ise bu gelişmeyi temkinli karşılaşmıştı. Bilim insanları bu iki koronavirüs aşısı ile ilgili korkutan açıklamalar yaptılar. Yeni tip koronavirüs salgınında vaka sayısı dünya genelinde yirmi beş milyon altı yüz kırk dört bini geçti, bu sayı önümüzdeki birkaç gün içinde yirmi altı milyona ulaşacak. Çin'in Hubei eyaletine bağlı Wuhan kentinde ortaya çıkan ve dünyaya yayılan yeni tip koronavirüsün görüldüğü ülke ve bölgelerdeki yeni vakalara ilişkin verilerin derlendiği Worldometer internet sitesine göre, dünya genelinde virüs nedeniyle sekiz yüz elli dört bin sekiz yüz altmış kişi öldü. Bu korkutan rakamlar her geçen gün artmaya devam ederken dünya bir an önce koronavirüsü alt edecek bir aşının kullanılmaya başlamasını bekliyor. Çin ve Rusya geçtiğimiz ay koronavirüse karşı aşı geliştirdiklerini açıklamıştı. Çin'in aşısı askeri kullanıma açılırken Rusya da aşısını önümüzdeki ay kullanmaya başlamaya hazırlanıyor. Dünya bu aşı haberlerine sevinmiş ancak aşıların güvenirliği ve etkinliği konusundaki şüpheler yüzünden temkinli yaklaşmıştı. Bilim insanları bu iki ülkenin aşıları için korkutacak bir açıklama yaptılar. Yapılan araştırmaların sonucuna göre Çin ve Rusya'nın geliştirdiği aşılar grip aşılarında da yaygın olarak kullanılan ve bir virüs baz alınarak geliştirildi ve bu durum aşıların etkisini azaltacak bir durum teşkil ediyor. Çin'in CanSino tarafından geliştirilen ve askeri kullanım için onay alan aşısı, adenovirüs tip beş ya da A D beş adı verilen virüsten modifiye edildi. Şirketin geniş katılımlı denemeleri tamamlamadan birçok ülkeden acil durum onayı almaya çalıştığı biliniyor. Öte yandan Rusya'nın Ağustos ayının ortasında duyurduğu ve Moskova'daki Gamaleya Enstitüsü tarafından onaylanan aşı A D beş bazlı. Bu aşının da üretimine başlandığı duyurulmuş, geniş kapsamlı aşılamaya da kısa süre sonra başlanacağı iddia edilmişti. Rusya'nın aşısında A D beş ile birlikte daha nadir görülen A D yirmi altı da bulunuyor. Gamaleya'daki yetkililer bu çift bazlı olma durumunun bağışıklık konusundaki sorunları aşacağını düşünüyor. Gerek Rusya gerek de Çin yıllardır A D beş bazlı aşıları Ebola virüsü için onaylanmış bir şekilde kullanmak konusunda deneyimli olmalarına rağmen koronavirüs aşısı konusundaki bu sorulara cevap vermekten kaçınıyor. Johns Hopkins Üniversitesi'nde aşı araştırmacısı olarak çalışan Anna Durbin, A D beş ile ilgili olarak kaygılarını aktarıyor. Amaçları nedir bilmiyorum, bu A D beş beni endişelendiriyor çünkü birçok insanın buna bağışıklığı var. Bu durum aşıların etkisini azaltacaktır.
Etkisi yüzde yetmiş bile olur mu bilmiyorum. Belki yüzde kırk olur. Ancak bu elimizde hiçbir şey olmamasından daha iyidir. Bilim insanları A D beş bazlı aşıların on yıllardır kimi enfeksiyonlar için kullanıldığını ancak çok yaygın olmadığını söylüyor. A D beş, zararsız taşıyıcıları hücrelere taşıyor ve vücudun gerçek virüsle savaşmasını sağlıyor. Fakat birçok insan A D beş antikoru bulunduğu için uzmanlar, bağışıklık sisteminin koronavirüsle savaşmak yerine bu zararsız hastalık taşıyıcılarıyla savaştığını açıklıyor. Bu da aşıların etkisini azaltıyor. Oxford Üniversitesi ve AstraZeneca'nın birlikte geliştirdiği Kovid on dokuz aşısı şempanzelerdeki adenovirüsünü baz alırken Johnson Johnson'ın geliştirdiği aşı ise A D yirmi altı isimli daha nadir bir yapıyı baz alıyor. Kanada'daki McMaster Üniversitesi'nden Doktor Zhou Xing, iki bin on bir yılında CanSino firmasıyla A D beş bazlı tüberküloz aşısı için çalışmış. Xing, şu anda solunum yoluyla alınan ve bağışıklık sorunlarının giderileceğini iddia ettiği bir Kovid on dokuz aşısı için çalışmalarını sürdürüyor. Xing'e göre Oxford'un geliştirdiği aşı CanSino'nun aşısına göre daha avantajlı durumda. Xing'e göre yüksek dozda A D beş vektörü kişilerde yüksek ateş görülmesine yol açabilir ve bu da asla istenmeyen ve aşının güvenirliğini düşüren bir yan etki. Philadelphia'da bulunan Wistar Aşı Enstitüsü Direktörü Doktor Hildegund Ertl ise bu aşıların antikor geliştirmemiş kişilerde etkili olacağını ancak çoğu insanda bu antikorların zaten bulunduğunu söylüyor. Çin ve A B D'de nüfusun yüzde kırkında yüksek düzeyde maruz kalmaktan dolayı A D beşe karşı antikor bulunduğu biliniyor. Uzmanlara göre Afrika'da bu oran yüzde seksene kadar çıkabiliyor. Bazı bilim insanları ise A D beş bazlı aşıların H I V riskini artırabileceğinden endişe duyuyor. iki bin dört yılında Merck Co. tarafından yapılan A D beş bazlı H I V aşı denemelerinde önceden bağışıklığı yüksek olanların A D S'e sebep olan H I V virüsüne yakalanmaya daha elverişli hale geldiği ortaya çıkmıştı. iki bin on beş yılında yayınlanan ve yazarları arasında Anthony Fauci'nin de olduğu bir makalede bu yan etkinin sadece H I V aşılarında görüldüğü belirtilmişti. Ancak aynı makalede H I V riskinin A D beş bazlı aşılar geliştirilir ve uygulanırken riskli bölgelerde mutlaka gözlenmesi gerektiği uyarısı da yapılıyor. Rusya'da Gamaleya Enstitüsü'nün geliştirdiği koronavirüs aşısı iki doz olarak uygulanacak. İlk doz A D yirmi altı, ikinci doz ise A D beş bazlı olacak. Enstitü Direktörü Alexander Gintsburg, bu iki fazlı uygulamanın sorunları çözeceğini iddia ediyor. Gintsburg'e göre aşı uygulanan kişilerde önceden A D yirmi altı ya da A D beş vektörlerinden birine karşı antikor varsa aşılar koronavirüse karşı başarılı olacak. Ancak uzmanlar tüm bu açıklamalara rağmen Rusya ve Çin'den gelen aşı güvenli açıklamalarına katılmıyor ve uzun bir deneme süreci olmadan kullanılmaya başlanacak bu aşılar için yaptıkları uyarıları sürdürüyor.